Görmedin, sadece seni dünyaya getiren bir varlık var orada. Bir kadın var, onu özleyeceğim diyorsun. Diğer tarafta annelerini babalarını bırakıp gidiyorlar. Herhalde hayretle izliyorsundur, değil mi?
Muhammed. Çekip göndereyim sana lan.
Annelerinden şikayet edenlerini, babalarından şikayet edenlerini. İnsan hissediyor bence buraya geldiğinde.
Umudum yok demişti bu anne.
Efendim?
Anne umudum yok demişti bugün.
Bunu mu söyledin?
Evet.
Neden?
İçime doğdu.
Umudun yok.
Anne umudum yok dedi. Ben de rüyamda gördüm. Aynı Buse gibi böyle yan bükmüş. Yalnız tesettürlü gördüm. Devamlı gülüyordu. Rüyamda kendi rüyamı yorumladım. Herhalde dedim kızına bakıyorum diye bana o yüzden gülerek bakıyor. Böyle kafasını böyle bükmüş, gülüp duruyordu bana. Aynı Buse'yi böyle gördüm. Yalnız yüzünü daha sarı, şeyini de beyaz gördüm. Şey görmedim.
Bir tarafta iyi tarafından bakmak lazım. Belki de onun görevi bu dünyada siz evlat sahibi olmayı çok istediniz. Size böyle bir kız vermek. Bilemeyiz.
Doğru. Kader. Şöyle alın yazısı var bazen.
Aynen. Siz çok inançlı birisiniz. Yani her cümlenizde onu farklı bir bakış açısıyla bakıyor. O sizin evlat sahibi olmanızı sağladı.
Doğru.
Onlar da benim bir aileye sahip olmamı sağladı.
Aynen öyle. Mesela Emrahların konusunda da Ahmet Filiz biyolojik baba çıktı ama gelen onu okudum hatırlamıyorum. Ahmet Filiz'in akrabalarından, yakınlarından biri şu mesajı çekti.